Herkese merhaba. Bu videoda size sürekli yorgun veya halsiz hissetmenin nedenlerinden ve tedavilerinden bahsedeceğim. Lütfen videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Bu videoların başkalarına da faydalı ve yardımcı olmasını umut ediyoruz. Ara sıra yorgun hissetmek normaldir ve günlük aktiviteler nedeniyle hemen hemen herkes bazen yorgunluk hisseder. Ancak sürekli yorgun hissetmek normal olmayabilir ve bunun çeşitli nedenleri olabilir. Yorgunluk ve halsizliğin yaygın nedenleri uyuma zorluğu, uykusuzluk veya uyku apnesi, sağlıksız beslenme, hareketsizlik, susuzluk, yakın zamanda geçirilen bir hastalık, stres veya aşırı kafein tüketimidir. Diğer olası nedenler arasında tiroid hastalığı, anemi, vitamin eksiklikleri, depresyon, anksiyete ve hormon dengesizlikleri yer alır. Ergenlik, hamilelik veya menopoz sırasında meydana gelen hormonal değişiklikler de olağan dışı yorgunluğa neden olabilir. Sürekli yorgun hissetmenin daha nadir görülen nedenleri arasında kalp veya böbrek hastalığı, diyabet, kronik yorgunluk sendromu, fibromiyalji ve romatoid artrit bulunur. Gece sık sık uyanma, nefessiz kalma hissi veya horlama nedeniyle gündüzleri yorgunluk hissi yaşanıyorsa, bu durum uyku apnesiyle ilişkili olabilir. Enerji eksikliği, soluk cilt, çarpıntı ve nefes darlığı gibi belirtiler demir eksikliği anemisiyle ilgili olabilir. Diyabet hastalığı, aşırı yorgunluk, kilo kaybı, artan susuzluk ve özellikle geceleri sık idrara çıkmaya neden olabilir. Yorgunlukla birlikte sinirlilik, anksiyete, huzursuzluk ve kas zayıflığı gibi belirtiler varsa bu yüksek tiroid veya hipertiroidizm hastalığıyla ilgili olabilir. Aşırı yorgunluk, düşünme problemleri, hafıza ve konsantrasyon sorunlarıyla grip benzeri semptomlarla birleştiğinde kronik yorgunluk sendromu olabilir. Yorgunluk ve halsizlik tedavisi altta yatan nedene bağlıdır. Bu nedenle anemi, vitamin eksiklikleri, diyabet veya tiroid hastalığını kontrol etmek için rutin kan testleri yapılması gerekebilir. Demir eksikliği anemisi tespit edilirse bu demir takviyeleri ile tedavi edilebilir. Tiroid hastalığı teşhisi yapılırsa bu uygun tiroid ilaçlarıyla kolayca tedavi edilebilir. Eğer uyku apnesinden şüpheleniliyorsa daha ileri değerlendirme ve tam teşhis için bir uyku apnesi kliniğine gitmek tavsiye edilir. Uyku apnesi, yaşam tarzı değişiklikleri veya gece kullanılan uyku maskesi veya makinesi ile tedavi edilebilir. Eğer yorgunluğun nedeni uykusuzluksa uyku hapları düşünülebilir. Yorgunluk ve halsizlik için diğer olası tedavi seçenekleri arasında bilişsel davranışçı terapi yani BDT gibi konuşma terapileri ve yaşam tarzı değişiklikleri yer alır. Yorgunluk ve halsizlik sağlıklı bir beslenme ve düzenli egzersiz yapılarak iyileştirilebilir. İyi bir uyku düzeni oluşturmak ve günde 6 ila 9 saat uyumayı hedeflemek önerilir. Uyumadan önce birkaç saat boyunca rahatlamaya ve dinlenmeye çalışmak da faydalı olabilir.
Rahat bir oda seçmek ve aşırı ışık, gürültü ve sıcaktan kaçınmak en iyisidir. Uyumadan önce sigara, aşırı alkol ve kafein tüketiminden, akıllı telefonlardan veya ekranlardan uzak durulması tavsiye edilir. Bu yöntemler işe yaramazsa veya başka belirtiler varsa sağlık kontrolü için doktora başvurulmalıdır. Bu video sadece eğitim ve bilgilendirme amaçlıdır ve hiçbir şekilde teşhis koyma veya tedavi amaçlı değildir. Doktora başvurulmadan ve alerji durumu kontrol edilmeden kimseye ilaç verilmemelidir.